Bankacılık sektöründe yaşanan nakit sıkıntıları A T M'lerde büyük bir dönüşüm başlattı. Bankalar para çekme ve yatırma işlemlerini hızlandıracak yeni nesil A T M'lerle müşterilere daha hızlı ve kesintisiz hizmet sunmayı hedefliyor. Mevcut A T M'lerde para çekme ve yatırma için ayrı bölmeler bulunuyor. Bu durum yatırılan paraların hemen çekilebilir olmasını engelleyerek nakit akışında aksamalara yol açıyor. Ancak yeni nesil A T M'ler sayesinde yatırılan paralar anında sistemde görünür hale gelecek ve diğer müşteriler tarafından çekilebilecek. Başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere birçok şehirde bu dönüşüm için çalışmalar başladı. Bankalar özellikle yoğun kullanılan A T M noktalarına yeni cihazlar yerleştirmeyi planlıyor. Türkiye'deki yüksek enflasyon ve artan para ihtiyacı bankaların A T M'lerde nakit dolaşımını sağlama kapasitesini zorladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yeni banknot basma kararını ertelemesiyle birlikte bankalar çözümü teknolojiye yönelmekte buldu. Yeni cihazlar yatırılan paraların başka müşteriler tarafından kullanılmasını sağlayarak A T M'lerin nakit akışını daha sürdürülebilir hale getirecek. Bu sayede müşterilerin eli boş dönmesi gibi sorunlar da azalacak. Türkiye genelinde elli üç bin beş yüz altmış altı A T M bulunuyor. Ortalama bir A T M yaklaşık on beş bin iki yüz banknot kapasitesine sahip. Ancak bu kapasite artan fiyatlar ve nakit ihtiyacını karşılamada yetersiz kalıyor. iki bin on beş iki bin yirmi dört yılları arasında A T M sayısında yüzde on bir artış yaşanmasına rağmen iki yüz liralık banknotların ödeme gücünün azalması A T M'lerin daha sık dolum gerektirmesine neden oldu. Günümüzde tüm A T M'ler tam kapasite dolu olduğunda dahi yalnızca yüz yirmi iki milyar lira nakit taşıyabiliyor. Ekonomistler tarafından sıkça gündeme getirilen beş yüz lira ve bin liralık banknotlar yüksek enflasyon nedeniyle ortaya çıkan nakit krizine çözüm olarak öneriliyor. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bu konuda henüz bir adım atmış değil. Bankalar yeni nesil A T M'lerle operasyonel maliyetlerini de düşürmeye hedefliyor. Enflasyonla artan nakit ihtiyacı nedeniyle personel sayısını artıran bankalar, bu dönüşümle birlikte uzun vadede daha az çalışanla hizmet vermeyi planlıyor. Yeni nesil A T M'lerin seksen bir ile yayılması planlanıyor. Bankaların hedefi nakit sıkıntısını çözmek ve A T M'lerden müşterilerin boş dönmesini engellemek. Yapılacak bu değişiklik bankacılık sektöründe modernizasyon sürecinin de hızlandığını gösteriyor.